Kariyerini matematik, fizik ve felsefe alanlarında yapmış, kara kalem resme ve fotoğraf çekmeye meraklı, TÜBİTAK'ın kuruluşunda rol almış bir isim Cahit Arf. Matematiğe olan ilgisinin şöyle başladığından bahseder. Aslında matematiğe ilgim yoktu. Asıl ilgi duyduğum alan gramerdi. İlkokul 5. sınıftayken bir öğretmen, ki aslında öğretmen de değildi, liseyi bitirip dişçi olmak için İstanbul'a gelen ve para kazanmak için öğretmenliğe başlayan bir genç beni fark etti. Bana Öklit geometrisine ait teoremler verirdi. Ben de onları ispat ederdim. En son bana Pisagor teoremini verdi ama onu bir türlü ispat edemedim. Kendisine gidip bunu söyledim. Bana o anlattı ve matematiğe olan ilgim bu şekilde başladı. Bugün dünyada tanınan, adını matematiğe yazdırmış ve matematiğe adını vermiş bilim insanı Cahit Arf'ın matematikle tanışması ve matematiğe ilgisi işte bu şekilde başlıyor. Gelin dilerseniz Cahit Arf'ı biraz daha yakından tanıyalım.